Sonra medeniyete hiçbir katkısı yok, onu da söyleyeyim. Çünkü reform yapmadı Müslümanlık. İslam demokrasiyle uyuşmayan bir dindir. Reform geçirmemiştir. Çünkü İslam kurulduğunda bir devlet diniydi. Tam Müslüman olursan bugünkü devlet düzeni olmaz. Reform olmasaydı bugün medeniyet olmazdı. Bakın, Katoliklik eski gücünde olsaydı ne bu elektrik olurdu, ne bu televizyon, hiçbir şey olmazdı. Müslümanlığın on üçüncü yüzyıldan sonra medeniyete hiçbir katkısı yok, onu da söyleyeyim. Çünkü reform yapmadı Müslümanlık. İslam
Yani beklenti şudur, e, İslamiyet'i Allah Subhanahu Teala bizim görüşümüzde, Allah Subhanahu Teala şu mübarek dini, şu mübarek kitabı, yine bunlar hepsi bizim görüşümüzde olan, gönderdiği şeyi e, bir değişim bekliyor. Halbuki Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, La yubeddelul kavlu ledey. Arkasında da ne diyor? وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Sadakallahul aliyyul azim. Şunu demek istiyorum. İslamiyet'in e, dini Kur'an-ı Kerim'e dayanarak bizim görüşümüzde, yani biz Müslümanların görüşünde ve bu kanıtlanmış ve ispatlanmış, her çağa uyuyor ve her çağa yardımcı oluyor. Yani bir tek uymasında kalmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'i değiştirme çabasındalar. Yani biraz buradan yumuşak, biraz buradan yumuşak. Halbuki öyle değil. Çünkü bunun şeyini gördük, yani neticesini gördük. Ne dediler? İşte dediler ılımlı Müslüman, yok işte bilmem ne Müslüman. Öyle bir şey yok. İslamiyet reform geçirmesine gerek yok. Çünkü İslamiyet tertemiz, güzel ve her insana, bakın her insana, bir tek Müslümana değil, her insana adaleti ve selameti e, tahkik edebiliyor. O yüzden böyle konuşanlar reform geçirmedi diye veya İslamiyet e, demokrasiyle, yani demokrat bir yaşamla uyuşmuyor diye e, bunu sorarım ben mesela. Neyi uyuşmuyor? Neyi uyuşmuyor? Allah Subhanahu Teala, yani bunların diyecekleri şeylerden birkaç tane aklıma şimdi gelip de söyleyeceğim. Mesela ben istediğim gibi eğlenemem, içemem, şey ederim, şey edemem. Allah Subhanahu Teala ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Ne diyor? Biz diyor insanlara her iki yolu da gösterdik.
Allah Subhanahu Teala orada verdiği, yani içki içene mesela, şimdi oradan ben yola çıkıyorum. Cezayı, hani dünya veya ahiret cezayı. Önemli olan bizim için burada ahiret cezası. Yani Allah Subhanahu Teala diyor ki e, sen eğer içersen diyor, hani kendini kaybedersen, şuurunda olmazsan, dilin pis konuşmaya e, e, kalkar ve kendi eline, koluna, ayağına hakim olamazsın. Bazı şeylerde daha çabuk e, parlarsın. Allah Subhanahu Teala bir tek bunları şey ederek sana orada bir had koyuyor. Heh. Peki bunlar doğru mu değil mi? Yani sorayım. Doğru mu değil mi? İnsan kafayı buldu mu? Ne söyleyeceğini bilir mi? Veya tüm söyleyeceğini bilir mi? Nasıl davranacağını bilir mi? Normal davranabilir mi? Peki ya başkasına eziyet verirse? Ben içiyorum, direkt evime gidiyorum. Sen içiyorsun, direkt evine gidiyor. Başkaları içip direkt evine gitmiyor. Kimisi oraya buraya sataşıyor. Yani biz bunları göze alarak konuş, konuşsak kimse demesin İslam demok- demokrasiye uymuyor veya demokrasi bir hayatta şey etmez. Biz yine geleceğiz. E, ne diyecekler? İşte şeriat böyle diyor ve bakın şeriat, bir daha söylüyorum. Şeriat sizin bildiğiniz veya şu İslamcılar diyelim öyle, yani benden kabul edin. Ee, size örnek veya sizin aklınızda oluşan e, şeyler, yani veriler şeriat demek değildir. Şeriatı ilk önce öğreneceksiniz, ondan sonra diyeceksiniz. Hep diyorum ben, bu son günlerde bunu hep konuştum. Bunların, hani ben e, dinsizleri demiyorum, dinsiz, dinsizler derken de hani kötü e, şeye söylemiyorum. Onlar da bizim gibi insanlar. Dine inanmayanlar, öyle söyleyeyim yani, daha biraz daha şey gelsin, biraz modern e, insanın aklına gelsin. Dine inanmayanlar şeriatı kimden gördü? Şu İslamcılardan, bak Müslümanlardan demedim veya müminlerden demedim. İslamcılardan gördüler, ister ülke olarak, ister ne bileyim bir toplum olarak, şey olarak gördüler ve ondan tiksindiler. Asıl şeriat o değil.
Asıl şeriat, bir daha söylüyorum, adalet, güzellik ve herkes eşit olması dahil, ister e, Müslümanı olsun, ister gayrimüslimanı olsun, herkese aynı şekilde davranmak demektir. Ama sizin aklınızda kesme, biçme, ne bileyim şey etme şeyleri o şeriat değildir. O İslamcıların e, bir tek kendileri ister bilerek ister bilmeyerek yanlış bilgilerden İslamiyet'i kötüleyerek, İslam'a zarar vererek o bir insanları, hani bizim gibi düşünmeyen insanları dinden nefret ettirip, tiksindirip, iğrenç bir duruma getirip ve bizim dinimizden uzak tutmaya çok yardımcı oldu.